Yeni bir günden hepinize merhabalar. Havayı görüyorsunuz. Valla aşağı indim spor ayakkabıyla. Sonra tekrar yukarı çıktım. Botlarımı giyindim. Şemsiyeyi aldım ama e, Emre bırakacak beni çarşıya kadar. Nasıl da bastırdı birden ama hava bayağı toparlamıştı Emre. Yağmuru. Ha, postane şurada değil mi? Ha, karşıya geçebilir misin?
Mecbur girdim şimdi buraya.
Şu gold, gold istemiyorum.
Telefonu verdiniz değil mi?
Siyah.
Hadi selamlar, hayırlı işler, sağ olun.
Siyah olsun değil mi? Beyaz. Beyaz, siyah. Çünkü gold hiçbir detay olmayacak.
Şey, ahşap olacak ya şakır.
Yok kız, gold kullanmayacağım. Bu niye böyle yan mı duruyor bu?
Böyle sarkıt.
Aa, yok, düz dursun. Aşağı doğru. Sıra ıvır zıvırlar çok tutuyor.
Çok güzel yapıyor. Bak bunun var ya.
dört yüz otuz şunu, şu olmaz mı? Şu büyüğü.
Onları da veririz ama hani bunlar da
Banyo için bunu alman lazım abla.
Hangisi?
Nemli yer için olanlar bunlar.
Bunlar mı?
avizeyi takmayı düşünüyor banyoyu.
He?
Bırak bunu, avize takmayı düşünüyor.
Ya avize de olur ama eğer ki duşakabini ayıracaksa yerini buhar gelmeyecekse koyabilir.
Aspiratör koyduracağım ama.
Öyle de koyuyorlar çünkü avize de koyuyorlar.
Işığı kuvvetli mi bunun?
O kuvvetli.
Kuvvetli, onun yeter ışığı.
Işığı çok güzel.
Tamam. Şimdi arkadaşlar banyonun kapısını da sizinle paylaşayım. Aynen şu şekilde. Bakın böyle silerken de daha rahat sileceğim. Siz bir de bana, teşekkür ederim Enes Bey. Siz bana şey demiştiniz. Özellikle Zekiye bana, Zekiyeciğim selamlar sana da. E, çok bana video attı bu kapıyla alakalı. Hatta Emine Hanım mıydı, Yeliz Hanım mıydı? Yanlış da e, söyleyebilirim, kusuruma bakmasın. Banyo için bu sürgülü kapıyı söylediniz bana ama bu sürgülü kapılarda kilit sistemi yok. Yani şöyle oluyor. Bu benim en güzel kileri olur. Kiler, çünkü kilere böyle yaptırmayı düşünüyorum. Geri dönüşleriniz için de hepinize çok teşekkür ediyorum. Evet, bir an dedim hani böyle olsun, bu kapıdan güzelce böyle aç, direkt böyle hani güzel olur diye düşündüm ama maalesef kilit sistemi olmadığı için bir de banyoda hani kilit olsun arkadaşlarım. O yüzden böyle e, banyonun kapısını da paylaştım. Şimdi hemen karşı çizgi dekora geçiyorum. Orada da banyo için dolap bakacağım şimdi. Beraber bakalım. Yok, altı güzel değil onun. Hmm.
Yıldız yıldız bir iki üç dört kareydi galiba.
Nasıl?
Bir de böyle izleye bakalım.
Bu değil mi? Bu renk. Şöyle paylaşayım sizinle de.
seksen, şimdi bir metre yeriniz tam bir mi geliyor sizin?
Tam bir, evet.
Yanları temizleme yeriniz kalıyor mu yanları silmek için falan?
Ha, evet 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 kalıyor.
seksen beş santim.
Bu seksen beş.
doksan bir metre falan geliyor bak burada.
Hmm. Başka modelleriniz de var mı katalogda?
Örümcekler bunlar.
Bunlar mı? Şimdi benim banyoda ahşap ve beyaz kullanılacağı için e, şimdi dolap bulmakta çok zorlanıyorum. Yani aynı rengi tutturmak, özellikle duşakabinin içindeki ahşapla. Bunun da rengi değiştirilebiliyormuş. Ahşaba çevrilebiliyormuş. Kenarlar beyaz, kırmızı olmayacak. Şöyle çekmeceli, e, kalitesi falan da güzel. Lavabo da bu şekilde arkadaşlar. Yemek hazırlığına hızlı bir şekilde giriş yapmışımdır. Şöyle et, dön-, et dönerleri ısıtıyorum. Sos yaptım ama sos niye <laughs> böyle sulu oldu? Dur bakayım birazcık kaynasın. Pek hoşuma gitmedi sos. Ee, birazcık aslında domates mi rendeleseydim ki, öyle mi yapsaydım? Şunu şöyle alayım da. Salçam da bitti, salçayı dolduracağım. Altında kısalım. Tereyağımı ayarladım. Hemen bir tarhana çorbası yaptım. E, pideleri de şimdi ısıtacağım tereyağında. Bir makarna suyu da haşlayacağım. Makarna salatası yapacağım. Şimdi arkadaşlar hızlı bir şekilde pideleri doğrayacağım. Daha doğrusu lavaşları böyle yeni de çıkmıştı. Şöyle bakın. Şimdi küçük küçük doğrayacağım bunu. Ayşenur da çıkmış geliyor. Vallahi tam iftara bir saatten daha az bir zaman süre var. Artık bunları yetiştirebiliyorum. Bugün de ne yaptık, ne ettik? Vallahi yağmurda çok ıslandı kızlar. Üstümü değiştirdim hemen. Üşüdüm de. İnşallah hasta olmam. Ben İskender yemeye gittiğimde veya böyle pideli köfte, bilmiyorum benim gibi misiniz? Pidelerini daha çok seviyorum. Sosuyla. Sosun içine ben bir tane domates de rendeledim. Bu arada ışığı da yakmadım. Yaksa mıydım ki? Yakayım mı? <laughs> En hızlısından şöyle ayarlayalım. Artık Allah ne verdiyse, yani ne, ne yetiştirebilirsem. O Serya da gelse aslında iyi olacaktı. Babaannesi, e, amcasına gitmiş. Babası da evde, hani eşini de tek başına bırakmak istememiş evde. O yüzden Gelmedi Seryacığım da. Dünürümü çok beğenmişsiniz kızlar. Teşekkür ederiz. Evet, her şey olumlu. Her şey evet. Yani hayır pek kelimesini kullanmıyor. Cidden. Helal olsun. Diktiği masa örtüsünde gördünüz. Kendisi zaten dikişte yapıyor. Abiye filan dikiyor arkadaşlar ama kendine belinden de rahatsız. Şöyle yapalım. Allah'tan Ayşenur tereyağı yiyor. Meğersem İskender'i salçasız tüketiyormuş. Çünkü e, anne kız bu kadar birbirine benzer. İkisinin de vallahi neredeyse her şeye alerjileri var. E, o yüzden her şeyi soruyorum. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun? Onun İskender'ini nasıl yiyorsun? İskender'ini sossuz bir şekilde hazırlayacağım. Patates de kızartalım. Menü nasıl? Makarna salatası, patates kızartması, İskender, et döner almıştım. Çorbamız var. Azıcık böyle biber de koyayım kızartmaya. Böyle azıcık biber de közleyelim. Şöyle tereyağını erittim. Şimdi pidelerimizi bu tereyağında böyle gezdireceğiz. Kurutmayayım. Dikkat edeyim ona. Bakın şöyle. Doldurdum valla. Bir tane lavaşı. Aynen. Dışarıda ne, ne kadar bu arada İskender? Epey oldu yemeyeli. Var ya, makinede bir beş dakika boşaltabilsem iyi olacak. Şu çıkan bulaşıkları hemen yerleştiririm. Ay saç başta var ya hep böyle dağıldım. Eve koştur koştur nasıl geldim var ya bir görün beni. Islandım zaten böyle her tarafımda. Şimdi arkadaşlar makarna salatamız oldu. Vallahi bir orduya yetecek kadar yapmışım maşallah bana. Patates de kızartıyorum. Biber de aynı şekilde kızartıyorum. Hemen patateslerin yanına koydum dört tane. Şöyle soğan, domates de doğradım. Ayşenur sevmiyor. Çorbamız. Şimdi pideleri şöyle yerleştirelim. Nerede benim kaşık? Şöyle ben bol pideli yapacağım. Üzerine de salçalı sosum. Bunları çıkartabildim. Şükürler olsun. Yemeğimizi de hallettik. Şimdi tereyağını da eritiyorum. Üzerine cozlatacağız. Yalnız Ayşenur makarnayı görünce sevindi. Zaten sos da hiç olmamış.
Çok sulu olmuş. Sonra domates falan da kattım ama.
Ama çok kısa sürede yaptık aslında.
Ha, evet evet. Su, şey, suyu herhalde biraz fazla koydum. Hangi maden suyunu içeceksin? Ee, senin pideleri neyle ıslatacağız? Tereyağlı mı?
Bakayım hemen soyalım. İki dakika hatta bir dakikada yani.
Kaç dakika? Şöyle üstlerine koyuyorum.
Koy koy. Çok koyma ama.
Sen bana söyle. Durdururum.
Koy koy öyle koy, tamam yeter yeter.
Tamam mı? Hadi inşallah güzel de beğeniriz.
Alttaki pidesi bile çok. Beğeniriz beğeniriz.
Ezan okunmasına da az kaldı kızlar. Çorbalarımızı dökelim. Çorba içecek misin?
Hı hı. Bana kafi yani şu an.
İçmeyeceğim deme.
Öyle makarna bana bakıyor, ben ona bakıyorum falan.
Makarna değil mi? Ben de ona bakıyorum.
Yani evet.
<laughs>
İsterse en iyi etler olsun burada, ben makarnacıyım ya.
Sen de ister misin tereyağı?
Yok, teşekkür ederim.
Ha? Azıcık dökeyim kız.
Ben sadeciyim.
İstemiyor mu dönerin üstüne?
Yok.
İyi hadi bakalım o zaman.
Bardaklara koymadım, böyle ideal bence.
Oh.
Wow. Ben hiç biber öyle yemem.
Allah.
Bana hiç koyma. Koymasaydın.
Yersin yersin.
Ben hiç öyle biber yemedim ki.
Öyle soyarsın, kabuğunu yersin. Arkadaşlarım, iftar masamız hazır. Aynen bu şekilde. Meyve sularımızı döküyoruz. Salata yapmadım. Yapayım mı?
Hayır.
Marul falan doğrayayım mı?
Çok salata kültürüm yok.
Vallahi. Tamam o zaman. Aynen bu şekilde hazırladık. Hepimize hayırlı iftarlar arkadaşlar. Birazdan hoca Allahu Ekber der. Vallahi dört gözle bekliyorum hocanın Allahu Ekber demesini. Bugün böyle dışarıda da koşturdum ya, baya böyle acıkmışım. Ayşenurcuğum. Merhabalar.
Selamlar.
Tatlı kız.
Emre'nin iftar yemeğine bakıyordum da.
Ha, iyi bak bakalım. O bugün e, şey Emre bizimle değil.
İyi.
Birazdan okunur.
yirmi bir, yirmi, on dokuz, on sekiz.
Saysa.
Son dakikalar.
Hadi bakalım.
on dört, on üç. Bakayım gerçekten tutacak mı birebir?
Özellikle şu makarna salatasını yemek istiyorum.
yedi, altı, beş, bir. Bakalım.
Evet Ayşenur.
Yes, uygulama tam.
Aynen aynen. Hepimize hayırlı iftarlar arkadaşlarım. Hadi afiyet olsun bizlere. Ayşenur çok ısrar etti. İftardan sonra dışarı çıkalım. Yeni bir yer açılıyor. Belediyeye ait bir kafe. Onun bugün açılışı var.
Oraya gidelim dedi bana ama bugün ben dışarıda o kadar çok vakit geçirdim. Eve geldim. Hemen yemek hazırlığına giriştim arkadaşlar. Birazcık da ıslandım. Hiç böyle halim dermanım yok. Dedim Ayşenur bugün gitmeyelim, yarın gidelim. Hem zaten bugün biraz izdiham da olur orada. Çünkü her şey bedava herhalde, ücret alınmayacak. Yediğin içtiğin şeylerden bakan falan da gelecek herhalde. Belediye başkanı olsun. Açılış bayağı bir kalabalık olur. O da birazcık ısrar etti filan. Dedim vallahi hiç şey böyle gönül koyma Ayşenur, yemin ederim. Halim dermanım kalmadı. Neyse oraları toparladık. Birazdan kahve mi içeriz, çay mı içeriz bilmiyorum. Bir Ayşenur'a sormam gerekiyor. Ee, yemekler falan güzel oldu. Yiyebildik mi? Hiçbir şekilde yiyemedik. Ayşenur tabağını bitiremedi. Makarna salatası öyle kaldı. Ah benim bu elimin ayarı ne olacak arkadaşlarım? Vallahi çok yaptım, çok. Keşke işte Serya da gelseydi ama kocası da evde yalnız kaldı, kaldığı için onu bırakmak istemedi. Ayşenur bayağı yürümek için hevesliydi ama ben de o hiç böyle yani hiç hevesim yok. Ağırlık çöktü. Bak yemekten sonra bana bir ağırlık çöküyor. Hem de öyle bir uyku çöküyor ki böyle tatlı tatlı. Hangi dizi var?
Bugün bir dizi yok.
Yani kayınpederin yerini sen e, devraldın. Hiç hissettirmiyorsun <laughs> geldiğin zaman.
Ses olması lazım ama.
<laughs> Hemen televizyon dizi.
Sohbet sesi değil, böyle küçük bir ses lazım.
<laughs> Yürüyemedim bu akşam.
Evet.
Ama benim halim yok. Vallahi bak. Ağırlık çöktü.
Olsun, hafta sonu çıkarız en kötü. Bir de pazartesi.
Yok zaten ben normalde bugün çıkacaktım onun ben açılışını ama çıkamadım.
Zaten geç açılacakmış.
Sana da düz fönü yakıştırmışlar.
Ya teşekkür ederim.
Evet.
Genelde düz yapıyorum. Çünkü kıvırcığı genelde çok çok nadiren yapıyorum.
Hmm. Saçlar ne zaman olacak?
Benim saçlarım daha var.
Be- Benim de bak dipler geldi.
Daha uzaması gerekiyor. Tekrar koyulatacağım altına ama uzatmaya çalıştığım için çok ellemiyorum. Bilerek düz bırakıyorum.
Sen e, düğün zamanı boyanacak mı saçların?
Şey, cila.
Cila attıracaksın.
Boya değil, yine cila attıracağım.
Tamam.
Çünkü çok kestirmiyorum ya şu an. Bakım yağlarıyla uzatmaya çalışıyorum.
Uzadı uzadı.
Bayağı uzadı. Yani şuradaydı.
Ha ha.
Şu kadar falan uzadı.
Benim de uzadı kız. Bugün fön çektim saçıma. Tabii ki belli olmuyor.
Ki hala kısa duruyor mesela ama ben böyle kullanıyordum arkadaşlar. Yani çene hizasında kullanıyordum.
Güzel güzel. Belki düğünden sonra bir sarı yaptırırsın ha.
Yok ya, onun ceremesini çok çektim ben üniversite zamanı.
Vallahi.
İki ay kullanabiliyorsunuz arkadaşlar sarıyı. Sonra böyle çiğ duruyor. Böyle yani bunun gibi böyle ar aralıklı duruyor. İki renk gibi duruyor. Artık sıkıldım ondan. Düğünden sonra zaten bir kestireceğim yine burada. Artık kendi rengimi kullanacağım.
Ben de kestireceğim. Yani ilk işim saçımı kestirmek olacak.
Yani toplu kullanacağınıza kestirin daha mantıklı.
Kes, evet kestireyim daha iyi, en azından bir modelli olur. Ne içelim?
Şu an hiçbir şey.
Çay kahve?
No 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 no.
Neden?
Açılmadı kız.
Sütlü şey yapalım mı? Türk kahvesi.
Şu an değil.
Açamadım mı?
Açılmadı.
<laughs>
Biraz bekledim.
Hayır, kenarına bas.
Tamam.
Bas. Açtım. Hı. Hadi ben de videomu yayınlayayım. Hadi kızlar, videomu yayınlayayım. Şimdi Nescafe içeceğiz. Tutabiliyorsun değil mi? Ha, gayret. <laughs> Video çekiyor. Story. Dökeyim mi? Dök dök, korkma korkma korkma, dök.
Dur şöyle yapayım. Niye kendi kendine uzaklaştırıyor anlamıyorum.
Bak nasıl oldu. Ha.
Bak kendi kendine yakınlaştırıp uzaklaştırıyor. Güncelleme geldi o yüzden mi acaba?
Tamam. Evet. Hadi bakalım. Afiyet olsun bizlere. Epeydir böyle içmemiştim.
Ne oldu kız?
Niye öyle oldu? Benim telefonumla.
Güncelleme geldi.
Benim telefonla şey <laughs>
Ben yapmadım onu. Güncelleme geldi. Ben onu yapmadım.
olduğu kadar koy. Bana yolla.
Shorts.
Silme. Bana yolla.
Yaparım iki dakikada şimdi.
Oo, güzel oldu.
En son şunları yapmışız. O kadar uzun süredir çekmiyorum ki.
Evet, sen bir ara çok paylaşım yaptın.
Sonra yok.
Hadi ortalardan kayboldun Ayşenur. Ayşenur. Nanay nanay nay nay. Orada var bardak altlığımız. Hadi içeri geçelim. Ha sen çek o zaman. Yakayım mı ışığı? Bak öyle şeysiz çıkıyor bak.
Ben güncelleme yapmam lazım ya. Beğenmedim. Bu telefonu bir şey oldu.
İçeri geç içeri. Arkadaşlarım hadi bakalım. Böyle yemekleri de böyle aldım. Kapalı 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 kapalı. Sürekli kontrol ederim.
Geçti gelin köprüden. Köprüden geçtin mi gelin?
Mikail'in yerinde Ayşenur oturuyor. <laughs> Kayınpederin yerinde sen aldın bak.
Babamın kızıyım.
Aynen, kahvelerimizi de içtik arkadaşlar.
Böyle.
Aynen değil mi? Mikail nasıl oturuyor?
Kumanda da ben.
Kumanda da senin telefon. Okey. <laughs>
Böyle.
Ay.
<laughs> Ay. Ayşenur'la konuşuyoruz. Eşya bakıyoruz.
Evet.
Yatak odası beğenmiş, onu gösteriyor. Mutfak masası beğenmiş. Yalnız mutfak masasına bayıldım. Eğer olursa tabii ki inşallah.
İnşallah. Bence her mutfağa da uyar.
Çok güzel. Ben de çok beğendim. Fotoğraf çekimlerine bakıyoruz.
Evet.
Ondan sonracığıma. Ayşenur diyorum, sen evlendiğinde bayağı gelenin gidenin çok olur. Güzel böyle.
İnşallah. Zaten şu an iftar yemekleri alıyoruz, gidiyoruz ya. Herkesin dilinde şu. Seneye de inşallah sendeyiz.
<laughs> Öyle mi diyorlar?
Tabii canım.
Seneye de sendeyiz. Yardım ederim.
Mecbur. <laughs>
<laughs> Ederim ederim. <laughs>
Ya anneme dedim mecbur geleceğiniz. Ben o kadar misafir nasıl hani ağırlarım. Seve seve ama onca yemeği tek başıma çıkardım.
Annem börek sarma yapar. Ben de mezeleri yemekleri yaparız. E sen de bir ekmek alır gelirsin. Bir salata yaparsın.
Yok canım, daha tatlısı cartı curtu var, illa ki yaparım.
Ha, tatlı hazır alırız. Saat on bir oldu. Yok, on bire geldi mi?
Tam on bir.
on bir oldu, bırakmıyorum kızlar. Çünkü bu saatte yollamak istemiyorum, yürümesin evine. Ne Mikail var ne Emre var. Ee, Emre de birazdan gelir. Araba ondaydı zaten, beni bıraktı.
Evet.
Ayşenur'u yolcu ederiz. Ayşenurcuk, nasıldı bu akşamki yemekler? Yiyebildik mi?
Güzeldi. Ben çok yedim. Hareket de etmedik. Yürümedik. Bana bu oturdu.
Ama çıkamazdık.
Ama az önce tartıldım. elliyim. İyi. Yediğim halde tartıldığımda daha mutlu oluyorum. elliyi gördüğümde.
Aç karnına ne kadarsın?
kırk sekiz kırk dokuz.
Yani. Hatta su da içmiyorsun. Belki de kırk yedi kilosun. Ödem filan hani.
Uf, evet ya, su neredeyse hiç yok hayatımda. Olmaması gerekiyor. İşteyken, şu an oruçluyuz tabii de.
Su.
Normal hayatta işteyken unutuyorum. Hatta yani sürahilerim var. Hem küçük hem büyük. Su termosuna kadar aldım. Ama abi yok yani. Unutuyorum işte, unutuyorum. Eve geliyorum. Aramıyorum.
Evet.
Ama bazen oluyor ki kana kana canım su içmek istiyor. Bazen.
Of, ne kadar kaldı düğüne.
Bize göre altı.
<laughs> Biz dün hesapladık yedi ay. <laughs> Bunlar önden önden.
Biz önden. Şey gibi, Adana gibiyiz ya.
Bun...
iki bin yirmi beşe girdik biz bile falan böyle.
Ha, önden önden gidiyorsunuz.
Önden önden gidiyor koşarak.
Aynen. Şimdi senin bir dahaki provan ne zaman?
İki ay sonra sanırsam.
Sonra bir de en son al- almaya giderken.
Yani teslim diyor ama teslim de şey, son rötuş bakılacak, hiçbir şey yoksa teslim.
Ondan sonra da işte benim en sevdiğim şey perde, halı seçimleri.
Onlar basit ki.
Perde, halı en son.
Evi tuttuktan sonra, mobilyaları seçtikten sonra perde daha basit geliyor bana.
Halı, perde, evet. Perde zaten kafanda net.
Çünkü mobilyaları uyuşturmak önemli asıl ya.
Hmm.
Ayrı ayrı yerlerden alıyorsun, bakıyorsun ki uymuyor.
Hadi bakalım. Allah sonunu güzel yapsın inşallah.
Amin. Şu zamana kadar sorunsuzum çok şükür.
Ben ne diyorum sana? Güzel düşün, güzel olsun. Böyle gelinimle birlikte videomuzu kapatalım.
Evet.
Bizi de buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın arkadaşlarım. Allah'a emanet olun. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyoruz. Bu arada e, Emre ve Ayşenur ve Emre YouTube kanalları. Destek olursanız da çok sevinirim. Destek oluyorsunuz zaten. Yorumlarda görüyorum sizleri. Allah razı olsun hepinizden. Zaten e, başından beri benimle birlikte olan arkadaşlarım, e, sonradan katılıp hiçbir zaman beni yalnız bırakmayan arkadaşlarım, aynı şekilde gelinimi de yalnız bırakmıyorsunuz.
Evet gerçekten öyle ama ya.
Sağ ol. Gerçekten öyle. Şey diyor mu?
Ne diyebilirim ki yani? <laughs> Donup kalıyorum kamerada ya.
İyisin, iyisin. Yani ilk video çekmene, çektiğin şeye göre iyisin.
Tabii ki canım.
Sen benim eski videolarımı seyretsene.
Ara ara bakıyoruz Emre'yle.
Bak, yemin ederim ne yapacağımı bilmiyorum. Ee, zamanla her şey çok güzel rayına oturuyor. Ama halen o heyecan var bende. Şu telefonu böyle kamerayı açtığımda böyle bakıyorum bazen, Allah'ım ne konuşacağım, ne yapacağım. Aslında konuşacak konu çok bende. Ben konuşkanım değil mi Ayşenur?
Evet.
Çok konuşkanım.
Ki iyi bir şey yani, ben genelde susmayı tercih eden tarafım. Sohbet esnasında o yüzden karşı tarafımdaki insanın çok konuşkan olmasını çok severim. Ama tabii ki eşlik ederim, tamamen susmuyorum da.
Yok, sen konuşkansın.
Bilmiyorum, bana tam olarak öyle gelmiyor.
Yok yok, sen de konuşuyorsun. O kadar şey değilsin.
Ama neyi?
E, durgun değilsin. Öyle canlar, bir gün daha bitti. Yarın görüşelim. Yarın hepimize güzel bir gün olsun. Gurbetten izleyen arkadaşlarımız, Azerbaycan'dan, Almanya'dan, Fransa'dan, Belçika'dan, Hollanda'dan, Paris'ten, yani dünyanın neresinden izliyorsanız beni, tüm gurbette yaşayan arkadaşlarıma selamlarımı, sevgilerimi yolluyorum. Türkiye'nin de neresinden izliyorsanız selam ve sevgiler. Sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın.
İyi akşamlar.
Hadi bakalım. Dur bir fotoğraf çekinelim.